Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz kurdale motifini, figürünü çalışacağız. Gerçekten yapımı çok kolay ve birçok alanda kullanabileceğiniz bir figür olacak. İstediğiniz, ördüğünüz her şeyin üzerine dikebilirsiniz veyahut örmediğiniz pantolonlarınızın, ceketlerinizin, herhangi bir şeyin üzerine dikebilir, yapıştırabilirsiniz. Gerçekten sizin o uçsuz bucaksız fikirlerinize, hayallerinize kalmış. Dilerseniz de zaten yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi bakın minicik ve çok şirin oluyor. Şöyle kamera netliği açısından kenara alıyorum. Herhangi bir ip, siz hangi renk ve hangi model isterseniz alabilirsiniz. Ve ipinize uygun da şu şekilde tığ, benim ipime bu uygun. Şimdi öncelikle ipimi alıyorum ve şu şekilde bakın doluyorum. İki parmağımdan ve birleştiği yerden de tutacağım. Sihirli halkayla başlayacağız çünkü. Şimdi tığımı soktum. Şöyle bir ilmek aldım. Tekrardan bir ilmek aldım. Şu an sihirli halkam oluşmuş oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki kere doladım ve sihirli halkanın içine trabzan yapacağım. 1, 2, 3'te çıktım. Üçlü trabzan. Tekrar ipimi iki kere doluyorum ve yine sihirli halkanın içine bakın 4 ilmek oluyor. Önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini alıyorum. Şimdi bu aşamada şöyle sihirli halkanızı küçülterek daha rahat çalışmanızı sağlayabilirsiniz. Şu anda bakın 3 tane oldu bile. Başta yaptığım bu zincirli trabzanla birlikte toplamda 7 adet yapacağım. 3 oldu. Yine 2 kere doluyorum. Ama biz 6 tane yapacağız. 7.'yi zincir çekerek tamamlayacağız. Önce 6 tane 2, 4, 5, 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın 2, 4, 6. Şimdi bu boyut benim için ideal, küçük. Ve siz bu sayıları ve işte trabzanların sayılarını artırarak daha büyük fiyonklar, kurdaleler elde edebilirsiniz. Başta işte 5 zincir çekersiniz, dörtlü trabzan yaparsınız. Tamamen size kalmış. Bu aşamada da yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve sihirli halkamın içine batıyorum. Şimdi ikisini bir alıyorum. Sık iğne yöntemiyle kapatmış oldum. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve yine baştaki zincirli trabzanla birlikte 6 adet olacak üçlü trabzanlar yapıyorum.
Bu arada siz de videomu beğenmediyseniz beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bunlar ücretsiz, sadece yardımcı olmak amaçlı yapacağınız şeyler olur. Etkileşim vermiş olursunuz. 2, 4, 6. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve yine sihirli halkama batacağım. Ve şöyle ikisini bir alarak sık iğne yöntemiyle kapattım. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bakın biraz uzun kesin bu noktada. Şu şekilde sıkarak sabitledim. Şimdi bu aşamada buradaki sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle çekebildiğiniz kadar çekin. Birden çekmeyin. İpinizin kopma ihtimali olabilir. Şöyle bollaştırarak çekerseniz sonuna kadar bakın kapatabileceksiniz. Şimdi bu benim kendi kestiğim ipim. Bunu tersinden şöyle alacağım. Niye tersinden? Bir tane zincir çekerek kapattım ya, pot durmasın diye. Tersinden alıyorum. Bakın fiyongumun üstünden geçirdim. İki kere bununla geçirdim. Niye? Bağlama mesafesi bıraktım kendime. Daha uzun kesseniz daha iyi olur. Ama uzun kesmenize de gerek olmadığını göstermek için. Çünkü sihirli halkanın ipi de var burada. Şimdi bunu da neden şuradan alıyorum? Bağlarken bunların bu şekilde karşı karşıya gelmesi için. Böyle alırsam aynı noktada bitirmiş olurum. Olmaz. Şu şekilde alıyorum. Ve burada da yani toplamda ben bu şekilde yaptığımda 6 kere burayı dolamış oldum. Ve ipi de ziyan etmeden yapmış oldum aslında. Burada arkaya çekiyorum motifimin arkasına ve bağlıyorum. Sıkıca bağlayın. Ölümüne sıkmayın tabii ki. Ama biraz sıkın. Ben 3 kere bağlayacağım. Ben hep sağlamcıyım bu arada. Şimdi bağladıktan sonra bu fazlalık kısımlarını kesebilirsiniz. Ama zaten bunu herhangi bir yere ya dikeceksiniz ya yapıştıracaksınız. Yani gözükmeyecek. Bu noktada isterseniz işte kestikten sonra uçlarını da yakabilirsiniz. Gözükecek olan şeyleri yakmanızı çok önermiyorum. Çünkü siyah bir leke oluşur. Ama benim için sağlamlık çok önemli olduğu için yıllarca yıkayıp rahat bir şekilde kullanabilmek için yakmayı daha çok tercih ediyorum böyle şeylerde. Şöyle önüne çevirdiğinizde de bakın. Kelebeğimiz, ay kelebek diyorum. <laughs> Fiyongumuz, kurdalemiz artık ne dersek alışmış oluyor. Bir de bu ipler naylon karışımı ipler. Yaptığınız her şeyi şöyle tersinden hafif bir ütü vurursanız daha da şekli oturmuş olur ve yine söylüyorum yıllarca kullanmanıza, yıkamanıza rağmen asla şekli bozulmayacaktır. Bu şekilde istediğiniz gibi de kullanabileceğiniz fiyonklarımız oldu.
İşte dediğim gibi <laughs> videomu beğenirseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri açarak da bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve öğretmek, öğrenmek, iletmek istediğiniz bir şey olursa da yorum kısmında lütfen belirtin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.